Herkese merhaba. Bugün elimde iki tane öykü kitabı var. Banu Özyürek'in Poz isimli kitabıyla Bir Günü Bitirme Sanatı isimli kitapları. Banu Özyürek çok önemli bir öykücü benim için. Ben Poz 2 sene önceydi sanıyorum. Önce Poz elime geçti benim. Ve okuduğumda o kadar etkilendim ki çok iyi bir öykücüyle, çok iyi bir yazarla karşılaştığım için uzun zamandır elime bu kadar iyi öyküler olan bir kitap geçmemişti. Poz beni resmen büyülü bir dünyanın içine çekti. Aslında Poz ikinci kitabı Özyürek'in, Bir Günü Bitirme Sanatı ilk kitabı. Kitaplar benim karşıma zamanı geldiğinde çıkarlar. Yani bir şekilde bana çok fazla kitap geliyor zaten bu tanıtımları yaptığım için. Fakat içlerinden öyle bir zaman geliyor ki kendilerini gösteriyorlar. Ha diyorlar, şimdi Şule bunu okumalısın. Araya bayağı bir zaman girdi. Bir Günü Bitirme Sanatı da yakın bir zamanda elime geçti. Sağ olsun yayın evi gönderdi. Biraz elimde bekledi ve bir gün aldım. Zamanıdır diyerek Bir Günü Bitirme Sanatı'nı da okudum, bitirdim. Ve şunu söyleyebilirim. Banu Özyürek'in bu ilk kitabı diye bu daha acemi, bu daha usta bir kitap diyemem asla. İkisi de son derece usta, ne yaptığını bilen, ne yapmak istediğini bilen yazarın elinden çıkmış kitaplar. İkisinin de hamuru, ikisinin de kumaşı aynı bence. İkisi arasındaki fark ne? Tek fark şu bence. Banu Özyürek ikinci kitabında daha cesur konulara el atmış. Şimdi ben Poz'u ilk okuduğum için ikinci kitabı olsa da biraz Poz üzerinden gideceğim. Niye bu kadar etkilendim ben Poz'dan? Poz'un ilk öyküsü farklı cinsel yönelimleri olan iki insanın çok mahrem anlarına tanıklık eden bir öykü. Bir mektup anlatı arası oldukça uzun, 40 sayfaya yakın bir öykü. Bu kadar mahrem anların bu kadar incelikle, orada geçen duyguların bu kadar başarılı bir şekilde verilmesine hayran kaldım. Hepimiz kitapları ve öyküleri okurken kendi geçmişimizle, deneyimlerimizle, kendi ön yargılarımızla, düşüncelerimizle okuyoruz ve bazen bazı şeyler bizi rahatsız edebiliyor. Hayatta da böyle, okuduğumuz kitaplarda, filmlerde de bu şekilde. Birçok insan için rahatsız edici olabilecek bir konu ve öykü var burada. Fakat Özyürek orada geçen duyguyu o kadar başarılı bir şekilde kurgulamış ve okura sunmuş ki eğer bir ön yargınız varsa onlar tamamen parçalanıyor. Size ister yakın ister uzak olsun o dünya ile aranızda bir etkileşim oluyor, bir özdeşleşme oluyor. Edebiyatın da amacı bu değil mi zaten? Size yakın ya da uzak yaşamları, insanları anlayabilmek, onlarla bir yakınlık kurabilmek. O öyküyle birlikte Banu Özyürek bunu başarmış ve kitabın ilk öyküsüyle de diyor ki işte böyle öyküler okuyacaksınız bu kitapta ve gerçekten devam ettiğinizde bu tür öykülerle karşılaşıyorsunuz. Burada hemen Banu Özyürek öykülerinin bir özelliğini bahsedeyim bu anlamda. Kendisinin birçok söyleşisini de dinledim ve okudum. Orada da benzer şeyleri söylüyor benim hissettiğim. Her öyküde ele aldığı bir duygu var. Dert ettiği bir konu var. Karakterlere, mekana o duyguyu anlatmak için o duyguyu giydiriyor Banu Özyürek. Yani seçtiği karakterde örneğin şefkat üzerinde duruyorsa seçtiği karaktere şefkate dair her şeyi giydiriyor. Mekana giydiriyor. Kurguladığı olaya giydiriyor ve biz onun yazıya ait teknik tercihleriyle o duyguyu tam içimizde hissedebiliyoruz. Burada Poz'da etkilendiğim hemen hemen bütün öykülerden etkilendim ama bir tanesini en öne koymam gerekiyor. O da Hayvan Yalnızlığı isimli öyküsü. Burada aslında bir yazarın yazamadığı bir öyküden öykü anlatılıyor. Özel bir öykü çünkü Banu Özyürek'in anneannesiyle ilgili bir öykü. O kadar özel ki hem anneannesine hissettiği duygular hem anneannesinin yaşadığı bir olayı öyküleştirmek istiyor. Fakat hani bazı şeyleri dillendirdiğinizde anlamını, değerini yitirir ya, bir türlü yazamıyor o öyküyü. Ne yapsa sanki anneannesinin hassasiyetine, onun anısına bir saygısızlık yapacak, onun kıymetini indirecekmiş düşüncesine kapılıyor. Bunun üzerine elbette bir öyküleştirme yapıyor, bir öykü çabasında ama doğrudan bize olayı anlatmaya başlıyor. Sanki anneannesinin ağzından olduğu gibi anlatıyormuş gibi ama o kadar güzel biçimde kurgulayarak tekrar bize veriyor ki biz orada bir anneanne ile torunu arasındaki ilişkinin, anneannenin yaşadığı duygunun ve aslında hepimizin yaşadığı ortak bazı duyguların öyküsünü okuyoruz burada.
Yine değinmek istediğim bir öykü de kitabın en sonundaki öykü. Dediğim gibi bu kitabı ben ilk kitabına nazaran daha cesurca buldum. Hem ele aldığı konular, karakterler açısından hem de kafa tutuşu açısından. Çünkü son öykü edebiyat dünyasına bir eleştiri ama öyle böyle değil. Bütün yazarların edebiyatla ilgili Türkiye'deki edebiyat dünyasının içinde yer alan birçok insanın şikayet ettiği konuları kısacık bir öykü içinde çok güzel kurgulamış, eleştirilerini çok sert bir biçimde dile getirmiş ama en büyük eleştiriyi yazarların kendisine yapmış. Çünkü bu sisteme evet dediği sürece yazarlar, bu sistem devam edecek. Yani yazarların üzerindeki yayın evlerinin, piyasanın, kitap pazarlamacılarının, herkesin yaptığı o otorite, iktidar baskısı yazarlar sesini çıkarmadığı sürece, bunları kabul ettiği sürece, yazarlıklarıyla var olamadıkları sürece devam edecek. Bence çok her şeyiyle dört dörtlük bir öykü, çok etkilendiği bir öykülerden biriydi. Şimdi buradan Bir Günü Bitirme Sanatı'na döneceğim. İlk kitabında Banu Özyürek, diğer kitabında da öyle ama burada daha çok bizim günlük yaşamımızda başımızdan geçen o an için önemli olan ama geçip gittikten sonra bir kenara attığımız, içimizde kalan fakat biriktikçe aslında bizim yaşamımızı şekillendiren duyguların, anıların dile gelişi diyebilirim bu öyküler içinde. Burada belirtmek istediğim şöyle bir şey var. Hep bir tartışmadır. Edebiyatın cinsiyeti olur mu? Yani bir eserde kadın ya da erkek kimliği o eserin başarısında, anlamında, değerinde bir fark yaratır mı? Ben de fark yaratmayacağını düşünenlerdenim. Ama kadın ya da erkek yazar olduğunda bazı konularda bu cinsiyetin bir avantaja dönüştüğünü düşünüyorum. Çünkü bazı şeyleri yaşamda sadece kadınlar yaşayabiliyor, bazı şeyleri sadece erkekler yaşayabiliyor. Banu Özyürek birinci kitabında, yine burada da bütün öyküler çok etkili ama iki öykü üzerinde özellikle durmak istiyorum. Bir kadın dışında, kadın yazar dışında kimsenin yazamayacağı, yani bir erkek yazarın asla yazamayacağı iki öykü var burada. Bir tanesi yara. Rahim ağzında bir yara olan kadının Kısacık bir öykü içinde neler hissettiği, doktorla olan diyalogları, hastanedeki yaşadıkları, o duygu, bunu bir erkek yazarın anlatması bence mümkün değil. Mesela o öyküde, tüm öykülerde olduğu gibi orada kahramana o kadar yakın hissettim ki, sadece o ortamda değil, yani orada kahramanın ihtiyacı olan şefkat, ilgi, yakınlık bir tek orada değil, başka olaylarda da ihtiyacımız olabilir. Fakat bu kurguyla bunu o kadar güzel anlatmış ki Banu Özyürek. Dediğim gibi yine hayran olmamak mümkün değil. Yine bence bir kadın öyküsü, regil olamayan genç bir kadının başından geçenleri anlatıyor. İsmi de çok güzel bu öykünün. Şeyi beklerken diye, şey dediğimiz regil dediğimiz olay. Bu da çok güzel. Yine tüm öykülerinde en önemli özelliklerinden biri hepsinde mizahın baş köşede yer alması. Yani biz Banu Özyürek'in öykülerinde oldukça acılı şeyler var, üzüntülü şeyler var. Çünkü zaten yaşamın içinde olan şeyler var. Ama bunlarla bizi hiç aşağıya çekmiyor bu öyküler. Aksine büyük bir yakınlık kuruyoruz biz burada anlatılan duygularla. Ve bunun bir nedeni de her öyküdeki alt metinde ve bazen de üste çıkan ironi. Bazı yerlerde ben kahkaha attığım yerler oldu bazı öyküleri okurken. Bu da Banu Özyürek'in önemli özelliklerinden birisi. Ama asıl etkili olan bence bir öykü kitabında, Banu Özyürek'i o anlamda çok tebrik ediyorum bir okur olarak. Şöyle söyleyeyim, burada geçen konuların büyük bir kısmı üzerine milyonlarca eser verilmiştir bugüne kadar edebiyat dünyasında. Öykü olarak, roman olarak ya da başka bir türde. Fakat bir yazar öyle bir şey yapıyor ki aynı duyguyu biz tekrar okuyoruz bir öykünün içinde ve tekrar etkilenebiliyoruz. Çünkü o bin kere yazılmış şeyi bir de Banu Özyürek'in ağzından dinliyoruz ve bambaşka bir şekilde bize geliyor. Biz gene o yakınlığı, o beğeniyi hissediyoruz. Ama bu farkı yaratabilmek, bir yazarın bu kadar özgünlüğü başarıyor olabilmesi, bize tekrar bunları aynı heyecanla okutuyor olabilmesi bence çok önemli bir şey, çok önemli bir başarı. Banu Özyürek bunu yapmış ve dediğim gibi uzun zamandır bu anlamda okuduğum, bana farklı bir ses olarak, yeni bir şey, yeni bir dil olarak seslenen öykülerdi. O yüzden tebrik ediyorum kendisini.
Videoyu bitirmeden bir şey daha söylemem gerekiyor. Az kalsın unutuyordum. Poz'da benim çok beğendiğim bir şey daha var. O da kitabın kapağı. Tekrar göstereceğim. Çok güzel bir kapak tasarımı yapılmış. Pozu bu kadar iyi anlatan bir kapak olamazdı bence. Yeri gelmişken hemen şunu da söyleyeceğim. Poz diye bir öykü yok kitabın içinde. Ama tüm öykülerde maskeli insanlar var. Hepimizde olan maskeler. Kitap bunun üzerine kurulmuş bir kitap. Size bahsettiğim bu edebiyat dünyasını eleştirdiği öyküde bir yerde şöyle diyor Banu Özyürek. Onu da okumam gerekiyor. Bu kitap için çok önemli çünkü. Hemen bulup okuyacağım size. Şimdi o edebiyat dünyasını eleştirdiği öyküde şöyle bir cümle var. Gösterinin dışına açılan tek bir kapı yok mu? Pozsuz bir sigara molası. İşte bu kitap bu soruya da cevap veriyor. Pozsuz bir sigara molası bu kitap. O yüzden ayrıca da tebrik ederim. Poz kavramını tüm öyküleriyle çok iyi anlatmış Banu Özyürek. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.